Sabah saat 5 sularında Çin'den gelen bir veri vardı dostlar. Ve bu veriyle birlikte piyasada bir volatilite beklentimiz vardı. Bu Çin'in 3. çeyrek büyüme oranı %4.6 beklenirken tam beklenildiği gibi geldi ve bu vakte doğru Asyalılar ciddi bir alım yaparak Bitcoin'i 68.300'lere doğru taşıyabildiler. Ve sonrasında özellikle bazı meme coin'lerde hızlı bir %10 yükseliş civarında fiyat artışları gördük. Peki bunun sebebi nedir? Bunun devamı gelecek mi? ABD piyasaları ne oldu? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Dün ABD piyasalarında spot ETF girişlerinde yaklaşık 470 milyon dolarlık bir giriş oldu. Yani böylece pazartesi, salı, çarşamba, perşembe dolaylarında yani 2 milyar doların biraz altında olan bir girişler oldu. Hani belki birkaç yüz milyon altında, fakat 2 milyar bugünkü değerle birlikte belki de 2 milyar dolara ulaşmış olacağız. Bu çok ciddi bir oran dostlar. Yani azımsanmayacak bir oran. Fakat benim hoşuma gitmeyen bazı datalar var. Biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi Bitcoin biraz geleneksel analizini yapalım. Dün şuraları değerlendirmiştik. Bakın demiştim, yani işte 66.500 altına düşmediği sürece bu yukarı doğru gider. Ve 66.500 altına 15 dakikalık kapanış yaparsa kısmi olarak stop olursunuz demiştim. Ama burada benim hoşuma gitmeyen detay şu. Şöyle açıklayayım ben size. Şimdi verileri birleştireceğim. Mikabot ile bazı verilere bakacağız. Yani şu an piyasa her şey uçacak kaçacak havasında duruyor. Ama şu desen, yani fiyat iki taraf içerisinde inanılmaz derece sıkıştı. Yani biliyorsunuz bu geçmişten gelen hani bir yaklaşık işte 10 Ekim civarından gelen 59 binlerden itibaren bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendinin altını zorluyor. Ha, bu destek alta kırılırsa çok mu düşer? Onu tam olarak idrak edemiyorum ama Mikabot ile bunu tam olarak belirleyebileceğiz. Yani şu an Bitcoin tarafına üst bantla yukarı giden destek arasında bir sıkışma mevzusu var. Ve her şeye rağmen Bitcoin 68.400 direncini kıramıyor. Şimdi 68.400 direncinin önemini size şöyle anlatayım. Hemen şu desenle bir haftalık mumlarda baktığımızda Bitcoin'in aşağı doğru genişleyen bir kanal içerisinde hareket ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Yani bu 68.400 direnci buralardan kaynaklanıyor. Buraları geçememesi bu güçlü dirençten kaynaklanıyor. Yani bu deseni yukarı kırarsa 2024 Nisan'dan beri ya da Mart'tan beri meydana gelen kaç aydan beri oluyor? 3, 10, 7 aydan beri yukarı kırılamayan, içinden çıkılamayan deseni yukarı kırmış olacak. Dolayısıyla bu iş o kadar kolay olmayacak gibi gözüküyor. Belki bugünkü ETF girişleri birlikte toplamda 2 milyar dolarlık bir net giriş olacak spot ETF'lere. Ama buna rağmen buralarda oyalanan bir Bitcoin görüyoruz. Diğer beni böyle rahatsız edebilecek bir datamız var. Bu dataya hemen şöyle girelim. Bakın. Şimdi evet işte Bitcoin ETF'lere işte dün ne kadarlık giriş olmuş? Hemen bakın 473, bundan önceki 373, 555 diye gidiyor.
Genel itibariyle spot ETF'lerin yoğun olduğu dönemden sonrasında bu ETF girişleri net kesildiği zaman sert düşüşler olmaya başlamış. Yani örneğin şuradan bakalım. Şuradaki şeyler düzenli olarak bir girişler olmuş ve kesildikten sonrasında sert düşüşler olmuş. Burası şöyle düşündürüyor. Piyasa bu net para girişlerine alışıyor ve bu para musluğu kesilince ardından yükseliş nasıl desem roketin gazı kesiliyor ve düşüşe geçiyor. Dolayısıyla bu ETF girişlerinin devamını diliyorum. Hani piyasa buna alıştıktan sonrasında sürekli günde 500 milyon dolarlık bir piyasa girişi oluyorsa ve sonra bu aniden kesilirse piyasa için olumsuz bir düşüşe vesile olabilir. Ama sadece olayı grafikle değerlendirmemek lazım. Biliyorsunuz ki Nisan döneminden itibaren İsrail ile İran arasında hiç beklenmeyen derecede şiddetli şekilde gerginlikler meydana geldiğinden dolayı piyasamız bir şekilde kendine gelemedi. Yani olayı sadece grafiksel ve finansal olarak değerlendirmek lazım. Dünyadaki jeopolitik riskleri de göz önünde bulundurup bunları değerlendirmek lazım. Yani olayı sadece ETF'lere de bağlamayalım. Ama ETF'lerin de şöyle ilginç bir tarafı var. Şimdi siz zannediyorsunuz ki yani çoğu yatırımcı işte BlackRock olsun, işte Bitwise olsun, hani bunun gibi böyle büyük portföy firmaları kendi inisiyatifiyle aldıklarını düşünüyorlar. Kendi stratejileri aldıklarını düşünüyorlar. Hayır, müşterileri talep ediyor. Bunlar da bu emirleri yerine getiriyorlar. Yani bu müşteriler de biraz dipteyken çok düşecek kafasındalar. Yükseldiğinde de çok yükselecek kafasına giriyorlar. Bakın nasıl anlayalım. Şimdi Bitcoin buralara kadar yükselmiş. Yani buralara kadar yükseldiğinde müşteriler resmen FOMO olup daha fazla giriş yapmışlar. İşin ilginç tarafı ise hani şuralara bakın. Şuralarda Bitcoin dip yapmış ve çıkışlar olmuş. Yani bu şeyler hani ortalama bir yatırımcının psikolojisine sahipler. Ters indikatör gibiler. Yani Bitcoin çok yükseldiği zaman çok ETF girişleri oluyor ve Bitcoin düştüğünde de korkup satıyorlar. Yani normal bir yatırımcının psikolojisini tamamen yansıtıyorlar. Bakın şurada da görün. Yani Bitcoin bu kadar ucuzlamış. Ne hani yatırım yapacaklarına satıyorlar. Ama Bitcoin ne zaman yükselmeye başladı? Bakın şuralarda bakın. ETF girişlerine başlıyorlar. Dolayısıyla ETF girişlerini tam olarak bir sinyal olarak değerlendirmemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi Mikabot tarafına gelelim. Mikabot tarafında hemen IO komutunu yazalım. Ve IO kod, pardon, iyi yazdım. IO komutunu yazmamızla birlikte beni biraz rahatsız eden datalar var. Şimdi normal şartlar altında sabah 5 sularında Asya tarafında ciddi bir alış olmuştu. Bir FOMO rüzgarı oluşmuştu. Bu özellikle meme coinlere çok yaramıştı. Ama Bitcoin bu alış satış şeyini bozmaya başladı. Hani ben şurada IO BTC yazayım, biraz daha net görelim burada. Ya şu günlük dataya bakın. Yani sabah bu kadar girişler oldu ama buradaki veri bozuldu. Bundan dolayı Şu an erken konuşmamak adına aslında baktığımızda Bitcoin gerçekten piyasaya giren nakdin önemli bir kısmını kendisine çekiyor. Nasıl anlıyoruz bunu? İşte piyasaya giren nakdin %18'i Bitcoin tarafına giriyormuş. Yani Bitcoin tarafında en azından şu datalar, yani 24 saatlik son 12 saatlik dataların düzelmesini umuyorum. Şöyle bir ilişki de gözlemlemeye başladım. ABD borsaları dün 23'te kapanıyor ve o vakitte Bitcoin'in fiyatı ne kadarmış? 67.800 dolayları. Yani bu hem ETF hem de ABD borsaları kapandığındaki o fiyat aslında bir türlü mıknatıs etkisi yapıyor ve ABD piyasası açıldıktan sonrasında veya açılmaya doğru fiyat oraya doğru gitmeye başlıyor. Yani şu an fiyat şu anki seviyenin altında olduğundan dolayı bir satış baskısını normal karşılıyorum. Özellikle ABD piyasaları açıldıktan sonrasında saat 18 sularında, 16.30'da açılıyor. 18 sularında bakın Bitcoin'de acayip şekilde bir nakit girişleri varsa o zaman piyasa yükselir. Ama biraz önce grafikte belirttiğim gibi hani hem alttan gelen destek hem de uzun vadeli 7 aylık bir desenin üst direnci arasında sıkıştığını söyleyeyim. Dolayısıyla bu alta doğru kırılırsa biraz oralarda iştah kaçabilir. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. İnat raporunda dikkatimi çeken şurada ne var? Yani işte hem yüksek şekilde nakit girişine sahip hem de özellikle sol periyotlarda yukarı ok olan, yani son 15 dakika, 1 saat, 4 saat, 12 saatlik zaman diliminde alış baskısı iyi olan coin hangisi diye soracak olursanız ben burada direkt karşıma Neuro çıkıyor. Yani Neuro gerçekten bir alış fırsatı var mı yok biraz sonra değerlendirelim. Sonrasında hangisi öne çıkıyor? Mesela Eigen, ama Eigen'de şurada en azından 12 saatlik zaman diliminde alıcı daha fazla olsaydı. Ve burada önüme çıkan WIF var, Sui var. Hifi diye bir coin var, tam olarak hikayesini bilmiyorum. Bir de piyasanın tam olarak hani market derinliğini görmek istiyorum ve market derinliği en iyi olan coinleri görmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla altcoin'lerin alış hani %3 gerisine kadar ki toplam limit emirlerin büyüklüğü 200 milyon dolarmış. Bu fena bir rakam değil. Yani altcoin'lerin en azından çok sert düşmesini biraz engelleyecek olan bir tutur. Hani mukavemet gücü olarak düşünebilirsiniz düşüşlere karşı. Satış emirleri de biraz yüksekmiş. Bitcoin tarafına baktığımda Bitcoin tarafında alış yoğunluğu fena değil ama daha çok satış emirleri varmış. Nasıl anlıyoruz? Alım bölü satış oranından anlıyoruz. Hemen şöyle aşağı taraflara doğru bakıyorum. En fazla hani Ethereum'dan Solana, BNB geliyor. Yani Sui'nin ben son zamanlarda rally yapmasını çok doğal karşılıyorum. Çünkü bir süreden beri market maker'ı tarafından yani fiyatın %3, %10 altına kadar ciddi anlamda sık emirler dokundu ve düşmesini engellenen bir coin olduğunu gözlemlemiştik. Artık Sui, Doge'un bile, Pepe'nin bile Önüne geçmeye başladı. Şimdi hemen Sui'den sonra Doge, Pepe, WIF üçlüsünü görüyorsunuz. Mahşer'in 3 atlısı diyebiliriz bunlara. Pardon, XRP var aralarında, işte WIF var. Mesela bu liste içerisinde WIF dikkatimi çekti. Şu açıdan DOG dikkatimi çekti. Yani %3 gerisine kadar ki emirlerin büyüklüğü satış emirlerinden daha büyükmüş. Nasıl anlıyoruz? Alım satış oranı 1'in üzerindeymiş. Ardından Neiro geliyor. Bakın bu Neiro piyasa değeri bakımından Doge'dan, Pepe'den, WIF'ten, XRP'den çok daha ucuz. Dolayısıyla bir az öncesinde Neiro'nun adım akılındaki işleri gördük. Ha, çok volatil, bu kabul ediyorum ama altında çok agresif bir market maker botu var. Yani ilerideki yani yeni Pepe olabileceğini söylüyorum. Bir süreden beri 2x yapmadan 3x yapmadan önce de söyledim. Ve gerçekten o yükselişleri yaptı. Ben bu liste içerisinde Eigen'i görüyorum. Bakın Eigen bana göre bu liste içerisinde çok girdiğinden dolayı ETF'den çok daha sahiplenilen, altında agresif bir market maker botu olan bir modül, hani coin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben Bitcoin tarafında aynı zamanda en yoğun alıcı emirlerini görmek istiyorum. Normal şartlar altında biz heatmap'te yazıyoruz burada. Aklınıza kalması için öyle yazalım bu sefer. Normalde kısaltma olarak HM yazabiliyoruz. Hemen şöyle baktığımızda en yoğun alış emirlerinin yani 66.970'e kadar olan emirler olduğunu görüyorum. Bu hani fiyatın yakın bandında olması normal karşılamak lazım. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Normalde hani ben HMBTC yazdığımda şöyle bir bilinmeyen parametreleri otomatik yazmış oluyor aslında. Ya bu ne demek? Fiyatın %20 üzeri ve %20 altını 20'şer parçaya böl ve en yoğun alış satış emirleri getir demek. Ben burada biraz daha bandı geniş şey yapıp daraltayım. %8 yukarısı %8 altı diyeyim ve 30 parçaya bölsün. Yani biraz daha fazla parçaya bölerek hani bu seviyeleri biraz daha daraltalım. Evet. Şu an gördüğüm kadarıyla yani Bitcoin tarafında 67.540'a kadar ciddi bir alış emri varmış. Dolayısıyla ben şöyle bir şey söyleyebilirim. 67.540 altına düştüğünde, özellikle altında çok oyalanırsa Bitcoin'de kısa vadeli momentumun azalacağı ve aşağı yoklayabileceğini düşünürüm. Dolayısıyla burada kritik seviyemiz, tekrar söylüyorum, 67.540 seviyesi olabilir. Neden? Çünkü en yoğun bir alış emirleri var ve bu alış emirleri temizlendikten sonrasında Bitcoin daha rahat düşebilir diye düşünüyorum. Satış emirlerine baktığımızda artık satış emirleri böyle 68.000 dolaylarında değil de 70.000 dolaylarında olduğunu görüyorum. Yani dolayısıyla şu an Bitcoin tarafında en yoğun emirlerin 70.000 bandında olduğunu görüyorum. Başka yani o zaman şunu söyleyebilirim. 68.000 bandına doğru gidince piyasalar limit emirleri vermekten ziyade piyasa emirleriyle çantayı boşaltıyorlar. Bu yüzden 68.000 üzerinde çok tutunamıyor. Bitcoin tarafına tekrar bakmak gerekirse IOBTC yazdım.
Evet, maalesef Bitcoin her periyotta satış baskısı var. Yani bu veri özellikle ABD piyasalarından sonrasında düzelmezse o zaman hafta sonu bir düzeltme piyasasına girebiliriz. Peki Bitcoin tarafında geleneksel destek dirençleri görmek için ne yapıyoruz? T boşluk BTC yazıyoruz ve gördüğüm kadarıyla Bitcoin'in 64.000 66.000 bandında destekleri var. En güçlü desteğin 64.000 yakınlarında olduğunu görüyorum. İlk desteğinde 66.000 küsür rakamlar olduğunu görüyorum kısa vadeli olarak. Şimdi ben burada biraz önce Neiro'yu görmüştüm, Pepe görmüştüm, Dogecoin görmüştüm. Burada da hemen şöyle bir analiz yapalım. Yani heatmap dediğimiz bir modül vardı. Ben bu sefer kısaltmayla yapıyorum. En yoğun alış, en yoğun satış nerelerde oluyor? Hemen gözlemleyelim. Şimdi Pepe tarafında 102 ile 103 arasında ciddi bir alış emri varmış. Yani buranın altını kırarsa bu sefer Pepe için sıkıntı olur. Yani işte 101.9'lar, 101.9'un altında Pepe'yi gördüyseniz yani biraz daha böyle aşağı yoklayabilir gibi geliyor. Sonrasında en yoğun alış emirleri neredeymiş? İşte 94-95 bandı. Dolayısıyla bu 1.0 hani 101.9'ların altına sarkmasıyla birlikte en yoğun alış bölgesi 94-95 bandıymış. Dolayısıyla şöyle 95'lere bir limit emirleri koyabilirsiniz altına sarkmasıyla birlikte. Peki işler iyi giderse ne olur? O zaman Pepe 110'lara doğru gidebilir ve buralarda ciddi bir satış emirleri var. Dolayısıyla hani şu an 103 ile 110 bandı arasında nereden baksanız %6 dolarını yükselebilen bir Pepe görmüş oluruz. Şimdi Nero'ya bakalım. Neiro çok önemli bir coin ve çok volatil bir coin. Dolayısıyla alış ve satış emirlerini şu an görürsek nereye emir koyabileceğimizi, nereye stop koyabileceğimizi net şekilde görmüş oluruz. En yoğun alış emirlerinin 183-185 bandında olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla böyle piyasada böyle işler rast gitmeyince 83-185 bandına bir limit emirleri koyabilirsiniz. Ama buranın altına sarkması birlikte o zaman işte hani özellikle Neiro tarafında 180'in altında baktığınız böyle 15 dakikalık kapanış yaptı. Burada pozisyonları küçültebilirsiniz. Yani pozisyon derken illa vadeli olarak anlamayın. Spot işlemlerinden bahsediyorum. Peki Neiro tarafında en güçlü satış emirleri neredeymiş diye soracak olursanız 220'lerden başlıyormuş. Yani siz hani kısa vadeli olarak Neiro'yu tutmak isterseniz yani yaklaşık %10 %15 karla rahat bir şekilde Neiro'yu 220 bandından satabilirsiniz. Yani en azından biraz daha işiniz rahat olur. Hani sonrasında yükselir, nakit girişleri çok ciddi artar. Ona o zaman bakarız. Bir de Dogecoin'e bakalım. HM Doge yazalım ve ardından en yoğun alış ve satış emirlerini hemen görelim. Şu an bir Doge tarafında bir veri senkronizasyonu problemi gördüm. Şimdi ben diğer bir şeylere bakmak istiyorum. EOF komutunu yazalım.
Yok komutuyla birlikte kendi kapasitesine göre en fazla nakit girişi olan coin'in HIF olduğunu görüyorum. HIF'nin açıkçası hikayesini bilmediğimden dolayı yorum yapmak istemiyorum. Şimdi kullanmadığımız bir komut daha var. GRIO komutu, yani kategorilere göre en fazla nakit girişi olan coin'ler hangileriymiş diye bizim işimizi kolaylaştıran bir coin. En fazla yani markete giren nakdin %22.3'ü tek başına meme coin'lere giriyorlarmış. Yani anladığım kadarıyla eğer bir boğa sezonu olursa bu boğa sezonunun ismi sanırım meme coin sezonu olacak gibi geliyor. Yani meme coin'lerde son işte 15 dakika, 1 saat, 4 saat zaman diliminde bir satış baskısı var. Ama günlük 12 saatlik zaman diliminde alıcılar daha fazlaymış. Yani bu trend bozulmamış. Sonrasında Layer 1 dediğimiz coin'ler gelmiş. Solana ekosistemi güçlü duruyor ama bu da meme coin'ler gibi 15 dakika 1 saat zaman diliminde bir satış ağırlıklı olmuş. Yani Çin coin'leri benim dikkatimi çekti. Zaten biliyorsunuz Çin bu sabah saat 5 sularındayken Asyalılar ciddi anlamda alış yapmıştı. Yani artık ben şunu anlıyorum. Sadece ABD piyasanın açılmasını değil, sabah saat 5 sularına doğru Çin piyasasının Asyalıların tam olarak nasıl tepki vereceğini de hesap etmemiz gerekiyor. Yani bu benim için daha dengeli bir olay. Çünkü sadece ABD'deki olaylara bakmaktan ziyade bunu dengeleyecek olan bir kutuba da bakmamız gerekir diye düşünüyorum. Çin coinleri peki hangileriymiş? Yani ben burada kategorilerin isimlerini başına kategori ismini yazdığım zaman bu kategorinin coinlerini çıkartır. Eğer ben iki nokta üstte koymasaydım onu coin olarak algılayacaktı. Evet, Sui, yani ben anladığım kadarıyla bu listeyi tek başına Sui böyle omuzluyor. Yani Çin coinlerine giren nakdin %53'ünü tek başına Sui giriyormuş. Ve ardından işte burada Wet Quantum var. Yani buralara çok ciddi bir nakit girişi olmuyor. Peki aynı zamanda meme coin'leri de bakalım, bonus bir analizimiz olsun. Sonrasında hemen analizimizi kapatalım. Yani bugün biraz daha böyle uzun bir analiz yapmak istedim. Yani gördüğüm kadarıyla şu anki piyasada en fazla nakit girişi Doge tarafında ve Neuro tarafında. Yani şuradan gözlemlediğim kadarıyla yani şu piyasada biraz Doge'la Neuro'yu takip etmekte fayda var. Peki Kurnaz Avcı bize coin öneriyor mu bizzat? Böyle daha yeni filizlenen bir coin var mı? Evet var. Yani böyle bunlar gördüğüm kadarıyla Ethereum ekosistemindeki coinler, Arbitrum ve CRV coinler ve işte ARB yeni önerilmiş ve şu an terste kalmış hatta. Hani böyle çok büyük bir karları daha dönüşmemiş. Yani demek ki ARB tarafında böyle biraz dengeli bir durum söz konusu. Hemen ARB'ye baktığımızda tüm periyotlarda alış baskısı var. Biraz daha hacmin artması gerekiyor. SSR komutuyla birlikte akıllı skoru en fazla olan coinleri de merak ettim açıkçası. Storj Edge diye bir coin var. Yani depolama çözümü sunan bir blockchain projesi. BOM hem meme coin hem de Solana ekosistemindeki önemli bir coin. Dogecoin'i, WIF coin'i, yani ben bu liste içerisinde meme coin'lerin tekrar trend olduğunu görüyorum.
Ve Storj ile birlikte hani dosya saklama coinlere de odaklanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen öyle demişken bizim şu şeyleri görelim bir. Hani dosya saklama ismi neydi grubun? Hemen bakıyorum. File'ymiş. Dolayısıyla ben şöyle io.file'de yazdığımda yani dosya saklama projelerine biraz odaklanabilirsiniz. Yani gördüğüm kadarıyla Storage'de işler iyi gidiyor. Filecoin'e de bu dönemler odaklanabilirsiniz ama üzerine satış baskısı varmış. Evet dostlar, toparlamak gerekirse Asya piyasaları bugün piyasanın güzel yükselmesini sağladı. Ama dün ABD borsaların kapanışıyla birlikte 67 binlerden pardon 66.800 dolaylarında olan bir Bitcoin vardı. Dolayısıyla piyasa buralara doğru bir çekiliyor. Fakat sıkıntı şu. 59.000 bandından gelen bir destek çizgisi var yukarı doğru ve yukarıdan da bir 68.400 arasında sıkışan bir Bitcoin görüyoruz. Ve bu Bitcoin üzerindeki inat raporunda satış baskısı devam ederse ABD piyasalarının olmasıyla birlikte yani bu hafta sonu bir düzeltme piyasası görmemiz muhtemel olur. İlk desteğin Mikabot 66.000 küsürler olduğunu söylüyor. Sonra 64.000 ile 65.000 olduğunu söylüyor. Biraz 64.000 65.000 arası biraz daha garanti bir destektir. Yani daha güçlü çalışabilecek bir destektir. Ama ilk alım yapmak için 66 bin lira düşünce bir değerlendirme de yapabilirsiniz. Bu Bitcoin'in hani sert düşüşü anlamına gelmiyor. Yani Bitcoin'de yükseliş momentumunun devam ettiğini gösteren en büyük şey bence 68.400 üzerinde tutulmasıdır. Ve Bitcoin üzerindeki inat raporunun düzelmesidir. Yani bu veriler düzeldiğinde ben yine bugün işte şeyde Amerikan ETF'lerinde tekrar böyle 300 milyon dolarla 500 milyon dolar arasında bir ETF girişi olacağını düşünüyorum. Böyle bir şey olursa da Bitcoin'e çok şey gelmez. Sert düşüş olmaz ama hafta sonunda böyle piyasalarla oynarlar. Hani bu long açanları lik etmek isteyebilirler. Ben biliyorsunuz borsalar lik etmeyi seviyor. Hani piyasa yükselecekse long açanları temizlerler. Ondan sonra yükselir. Böyle bir piyasayla karşı karşıya kalabiliriz. Evet dostlar, bilgileri, verileri sizlere verdim. Şu bilgiyi de vereyim. Hamas'ın ikinci lideri, yani yeni liderini öldürmüşler. Dolayısıyla Orta Doğu'da jeopolitik riskler maalesef kaldığı yerden devam ediyor. Bunu da aklımızın bir köşesine koyalım. Evet, böyle bir videoların devamı gelmesi için beğeni atabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda buluşalım. Kazancınız bol olsun.